Farming Simulator oynuyoruz gençler. Beni takip etmeyi ve ekrana çift tıklamayı unutmayın. Aynı şekilde deneme yayınlarımız devam ediyor. Başlıyoruz yani. Ay sus bir ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Buradan geliyor. Demek ki buradan kopyala diyeceğiz. Şöyle hop. Hasancım sesim geliyor değil mi ya?
Evet.
İnternasyonel. Fanuş Baba.
Genelde bir kişi isteği var gibi şu an.
Lan bu ne oğlum, kendi kendine açıldı amına koyayım, bir sakin ol.
Devam ediyoruz. Hadi be başlat şunu artık be. Ben seninle aynı yerde değil miyim Hasan şimdi? He. Hasan.
Ya abi.
Ses ver kuzum.
Evet, aynı yerdesin. Aynı yerdesin. Aa, burada bir sürü yabani ot var. Bu ne lan?
Aa, tarlaya mı gelmişler? <gasps> Şakasın sen.
Yabani otu nasıl temizliyoruz? Acele baksana bir.
Şeyle çapa makinesiyle hemen. Ay pullukla pardon.
Tam gübreye zarar vermemesi lazım. Öyle değil ama bak bir. Her şey bölümünden bak.
Her şey ne be? Rapor bölümünden. Çim kullanımı, çim toplama, çim kuru ot. Tarla satın alma, silaj, genel, geç. Bakım, geç.
Gübreleyici şeker kamışı falan filan. Sanki burada yok ya. Yabani ot yazamıyor muyuz? Şöyle arama butonundan falan ya.
Ya soya ekiyorum.
Yabani ot, yabani ot.
Ben de bakıyorum. Sen de baksana nasılmış yabani.
Çim ve kuru ot toplama makinesi çim toplama makinesiyle oluyor. Tamam, onu anladık. Silaj, tarla satın alma, genel.
Bunda değildi. Yabani ot muydu o neydi?
Yabani ot da he. Dur bakayım hele ona. Öbürleri de hep yabani ot dolmuş ya. Üf ya. Yabani ot %96.
Ekinleri mahvediyor.
Şeker kamışları kendiliğinden de 3 hasattan sonra toplanan olarak en iyi sonuç konuda değil.
Bulamadın mı?
Hacı yok yani, yabani ot diye bir şey yok. Ben bir deneyeceğim.
Ot sökücü diyor. Ot sökücü diyor.
O ot sökücü çim değil mi abi, çim?
Ot sökücü. Dur bakıyorum abi, dur bir saniye.
Yabani ot sökücü burada. Şuradan zaten ulaşabiliyorsunuz. Şu weeders'lar yaban otları sökmenize bir görev aldım. Ronald'la bir tarlaya gidelim. Yabani ot sökücü burada. Şuradan zaten ulaşabiliyorsunuz. Weeders'lar yaban otları sökmenize yarıyor. Bir tane farklı model var. Da modellerin farkları ne?
Ot sökücü getirmemiz lazımmış.
Daha fazla.
Dur. Bu adam buraya devam etsin. Ben gideyim şuradaki Yabani ot sökme mevzusunu bir getireyim. Ondan sonra da çıkarız.
Olur, okey.
Yol varken gitsene amına koyayım. Niye buralara vuruyorsun Hasan kendini?
Yayındayız çocuğum, yayındayız. <laughs> Küfür yok.
İşte küfür yasak değil bebeğim, sorun yok.
Yasak işte çocuğum. Ban yiyebilirim.
Küfür yasak değil.
Lan küfür yasak. Aa, şaka mısın sen? Bigo Live'da küfür yasak.
Live'dan bahsetmiyorum.
İnanmıyorsan, inanmıyorsan dayıya sor. <laughs>
Twitch'te değil miyiz biz?
Twitch'e de geçtim. Şu an Twitch'te açtım.
Tamam. Sen iki yayını birden mi veriyorsun?
Yok. Şu an Bigo Live otomatik kapandı kendi kendine.
Adam tohum ekiyordu tarlaya. O niye durdu? Bir şey engelledi dedi.
Ha şey var. Romorka almam lazım oradan. Alıyorum hemen.
O işine devam etsin. Devam etmezse araca bin, devam eder o kendisi. İşi kiraladın ya.
Aldım aldım tamam.
Devam etti mi?
Hmm. Hadi lan hadi devam etsene işini oğlum.
Anlamadım.
Parasını veriyoruz ha baba.
Devam etmiyorsa şey yap.
Edir babuş edir. Hadi lan çalış lan. Maraba. Marabalarımla münasebete girmiyorum. Maraba maraba. <laughs>
Pınar abi. Dur, anlamıyorum şu an. Ot kurutma makinesi mi acaba?
Bence değil.
Yok. Bence ot kurutma makinesi, başka bir şey yok. Çünkü.
Yani çim biçme makinesi de olabilir. Hacı gel şu. Ben bir deneme yapabilir miyim ya? Tarla temizliğinde kullanılan şeyi kullanacağım.
Neyi?
Turan abi.
Canım. Aha oluyor işte Hasan. Tarla temizliğinde kullandığımız şey.
Döverim diyorsun değil mi?
Pulluk.
Sarı olan.
Turuncu olan.
As turuncu olan. Pulluğu mu diyorsun sen?
Pullu diyorum ama pullukla şu an oluyor.
Sen o pullukla şu an ektiğimizi de kaldırıyorsun. Haberin var mı peki?
Ne yapayım hacı?
Bravo. Ektiğimiz tohumları da yok ediyorsun.
Tam ne yapayım şimdi? Olmuyor ama.
Şu an ya tarlayı. Tarlayı yeniden ekmemiz lazım.
Yok bir kere. Bir kere bir geçtim sadece üstünden. Bir yerin geçtim.
Allah Allah. Ben de biliyorum öyle denemeyi. Öyle olmaz işte. Biçer döverle yapacaksın onu. Büyük ihtimal. Bekle geliyorum.
Tamam bir şey yapmadık. Bir kısmını aldım sadece. Bir şey olmaz.
Ah, ah seni var ya gelince neler yapacağım sana.
Ne zaman?
Yayın bitsin göreceğim seni ben.
<laughs> Damperli kamyon. <laughs> Fanus gelmişsin. Hoş geldin babuş. Emme Doblo'yu ne ettin?
Ne tarafı götürdün?
Şura gel.
Kadın niye çalışmıyor?
Bitti çünkü.
Ne bitti? Bu tarafta hala boş görmüyor musun? Bak bakalım tohumlu taraf nasıl? Tohumsuz taraf nasıl?
Sağ taraf tohumsuz.
Çabas demiştim sana pek.
Çalışmayı bitirdi diyor işte. Bak burada bile işçi kesiminin başında durmadığın zaman <laughs> aylaklık yapıyor. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum güve kargalar. Gidin lan. Tohumlarımızı yiyor dümbükler.
Allah'ın başına tekrardan getirip başlatmak lazımmış. Olaya bak amına koyayım.
Tarlabaşı perileri. Saldırın.
Niye önüne geçiyorsun sürekli, onu engelliyorsun?
Saldırın gündiler.
Niye engelledin arabayı?
Sana lan maraba, maraba benim marabam değil mi lan? Oho buna dokunmaya gelmiyor.
Abi çık çık. Öldüreceğim seni ya. Arabayı götür hele, traktörü önüne de ağırlığı bağla götürsene.
Nereye götüreyim?
Traktörün önünde ağır. Traktörün garaja maraja koysana ya bir.
Bu oyunu böyle kaydedip devam edebiliyor mu?
Abi bir dakika.
I someday all may keep. Yo hala aynı.
Bak büyükleri alıyorum.
Aynen. Anam gelinciklere bak hele sen. Gelincik ne yapıyorsun gelincik? Yarın Minecraft yapak ya.
Nasıl halledeceğiz ya?
Şu an beynim durdu, sıkıldım vallahi.
Aynen. Kombat yapak kapatak mı en son? Bir bölüm kombat atak.
<laughs> Ya yeter yeter, ne kombat. Ha beynim yandı ya, yeter. Vallahi saat 12 oldu.
Oynamayacağım. Hayret Hasancığım.
Ay, bugün biraz başım ağrıyor ya, erken girmemiz lazım. Aa Tunahan, seni görüyorum.
8 abi. En erken 8. Nereden görüyorsun? Ben bir kombat atacağım.
Vay be, gecikme çok geç oluyor harbiden. Tamam. Bence atma. Artık Bigo'ya bak. Bigo'ya girmesen bir şeye çalışmamız lazım. Bir yandan Bigo, bir yandan bu çok saçma. Baksana yetişmiyor ki. 4 saat ona yapıyorsun, yetiyor zaten. 3-4 saattir yayındayız. Toplasan. Baksana saat 8, 7.30 mu 8 gibi mi ne geldi?
2 saat yayın yapmam gerekiyor işte benim şu anda.
Saat 11.30.
Yani günlük 2 saat şu an 13 saat, dün 4 saat yayın yaptım.
Kaç kaldı orada?
Bugün 3 saat ortalama 7. 13 saate tamamlayacağım işte. Son 13 saatim.
Yarım saat daha mı devam edeceksin sen?
Ah, şaka mı bu? Niye OBS'te şu an yarım ekran görünüyorum ben? Şey, Kombat yarım ekran görünüyor şu an.
Vallahi bilmiyorum.
Dur bekle, tamam, ekran ayarlarından yapacağım. Açılsın, yapacağım ekran ayarlarından. Şaka gibi ya. Yazık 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 yazık. Bunlar ne ya böyle ya?
Bebeğim sen daha ne zaman yarım saat daha mı yapacaksın?
Yes.
Sen yarım saat o zaman bir kombat atar kapatırsın.
Yani 1,5 kombat denilebilir.
Benim şu an migrenim tuttu ya, biliyor musun aslında ondan dolayı.
Tamam canım, tamam, hiç sıkıntı değil.
Başım çok kötü o zaman.
Ben oynayıp kapatacağım zaten.
Bence ya yayını aynı anda yani beraber çıkak bence, tek kalma. Öyle tek kalmanı istemem yani. Bence çık.
Yok, sıkıntı yok.
13 ya of, bir golü bir an önce bitirmemiz lazım ya. Bir de düşünsene para gelmezse çok üzülürüm yani. O kadar uğraştığımıza değmez.
Yok, üzülmene gerek yok. Ben her türlü adamlar ödeme alanları görmesem şey yapmam, uğraşmam da ödeme alanları görüyorum yani.
Şimdi o kadar iki kişi yayın açıyoruz. Düşünsene 13 saati dolduruyor para vermiyor anasını satayım. Bizim ne yapmamız lazım biliyor musun?
Round start.
Bizim bir an önce bir yere çıkmamız lazım.
Sesin gelmiyor Hasan şu anda.
Bir an önce diyorum para yapıp çıkmamız lazım.
Yani seçenekler olarak şu anda bir dakika, şu ses olayını birazcık azaltmam gerekiyor. Ses efektleri falan filan.
Yine yanlış yaptım. Şu anda seçenek. Oldu işte ya.
Dur geliyorum bir saniye bekle.
Oğlum Tunahan'ın elinden bir şey gelmeyecek diye bir şey yok ya. Bak nasıl full ek yaptım. Full ekran nasıl yaptım? Full ekran. Full ekran. <laughs> Ama şimdi de bir de oynaması var tabi. Aha birileri geliyor. Ses kasıyorum. Au.
Johnny.
Efendim Hasan.
Johnny. Bir saniye bekle.
Efendim. Kusura bakma ben gelemem.
Dedi. Dedi.
Headshot. Wow.
Round start.
Vay ananın. Ananın ananın ananın. <laughs> Oh, I someday oh, may.
Round start.
Abi sessiz ol da yaban orta çocuğa bakıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika sessiz ol, yaban orta çocuğa bakıyorum.
Round start.
Nasıl oynayamıyorum ama. Ay ne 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 ne.
Round start.
Adamın canını ben azalttım.
Round start.
Round start.
Yani bir şey dinliyorum.
Okey.
Round start.
Tamam buldum o çekiciyi ya. Bu muydu arkadaş ya?
Ya Tayfun.
Yarın tamamen bir şeyleri düzeltip sağlam bir Twitch'e yayın açmamız lazım.
Okey girl.
Round start.
Şöyle bir şey planlıyorum. Eğer kamerayla monitör işini halledebilirsek sen bir go'yu bitirirken ben bir yandan Twitch'e geçerim. Sen geldin direkt buraya dahil olursun. Ya şöyle olur mu?
Olur.
Öyle daha mı?
Sıkıntı olmaz. Sen Twitch'ten yayın açarsın zaten. O dert olmaz yani. Bir şey olmaz. Benim için sıkıntı değil.
Zaten her şey ortak da ortak yürütüyoruz.
Hı hı.
Yani artık biz bir şirket gibiyiz. Planları beraber yapıp bir şeyler yapmamız lazım.
Yani beraber yapacağız mecbur.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Buradan faydalı, buradan faydalı beraber çıkıp bir şeyler çıkarmamız
Lan sesini duymuyorum oyunun şeyinden ya.
Hangi oyunu?
Combat'ın sesinden. Dur abi bir dakika.
Kombat'a mı girdin?
Combat'tayım şu an, evet. Combat'ta ses şöyle.
Kombat'ı izleyen yok ki.
İzleyen olmasın. Amaç yayın yapmak.
Hmm. Bu kadar kişi izleyecek falan demiyor mu?
Kim? Ben Bigo'da değilim şu an. Twitch yayınındayım şu an. 10, 9,
Yayına bakıyorum. <laughs> Yayına geç gidiyor görüyorum.
1.
Instagram'dan çekeceğiz abi. Başka türlü çekemeyiz. Sürekli aktif olup Instagram'dan çekmemiz lazım. Bir de capture kart alman lazım. Bak böyle olmaz. Bu yayını kaydedip oyun serisi olarak paylaşmamız lazım YouTube'da.
Okay girl. Yapacağız onu. Benim şu an elimde iki kayıt var.
Renderlasana direkt. Zaten direkt atacaksın da.
Renderlamaya gerek yok. Vallahi direkt atacağım.
Eş ve
Hiçbir şey yapmayacağım. Ha şimdi Minecraft'ı indirmeye bırakacağım. Videoyu da yüklemeye bırakacağım. Bilgisayara öyle.
Hı.
Ben uyuyacağım.
Süresini ayarla, kapatma süresini. İndirdikten sonra kapatsın. Duydun mu?
Duydum duydum. Tamam, yaparım onu. Hadi bre çav.
Öyle yapsın. Bir de şey bence saat 12 oldu. Çık siktir et. Yarın tamamlarsın. Hallederiz yani, devam et.
Tamam, bu son oyun işte yani 4 round kaldı. Karantinadayım. 4 round kaldı.
Aman
Round start.
bir saniye.
Oh. Roger that.
Round start.
Hasancığım orada mısın?
Buradayım.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. YouTube'a giriyoruz ya. En çok ne oynanıyorsa, en çok hangi kanal izleniyorsa, en çok hangi oyun oynanıyorsa yarın oradan başlıyoruz abi.
Hı hı.
Zaten Minecraft belli.
Tamam, yarın o zaman Minecraft'ta ilkle başlayacağız. Sonra Need for Speed yapalım. Ertesi gün ama sonra Need for.
Onu ben sildim ben. Araba oyunları izlenmiyor. Dandik sildim ben onu.
Yo, güzel lan. Bayağı
Küçük oyunlar işe yarıyor abi. Diğerlerine geç. Ben oynadım da çok da sarmadı. Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Tamam zaten 12 oldu artık. Kapatak. Zaten bayılacağım da baş ağrısı.
<laughs>
Niye güldün sen?
Bayılacağım baş ağrısından diyorsun ya manyak.
Ya ben migrenim olduğunu bilmiyordum ya. Böyle beynime sanki bıçak sokuyorlar ya. Dünyanın en kötü ağrısı ya.
Aynen, geçmiyor bir de.
Sende var mı migren?
Bende yok. Çok şükür.
Reflü var, migren var. İkisi çok kötü ya. Allah belasını versin. Beynimiz okuyor. Daha aşağı bakamıyorum ben. Ben çıkayım mı? Senin daha çok var mı? Gelin mi yoksa hani çok uzun sürecekse?
Yok yok, bir round. Son round zaten bir 15-20 saniye. Aha, bitti oyun. Arkadaşlar kısa bir yayın oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hayırlı günler.
İzleyen de yok ya.
Kıpkısa, kıpkısa bir yayın ama bu.
İzleyen de yok ya amına koyayım.